Tarih boyunca öylesine kudretli, öylesine korkunç ve öylesine güçlü yaratıklar var olmuştur ki günümüzde artık olmamalarına şükretmeliyiz. Okyanusta çokça vakit geçirenler suların derinliklerinde Megalodon olmamasından memnunlar. Dinozorlar çağında Megalodon 20 metre uzunluğunda ağır ve devasa bir köpek balığıydı. Antik suların zirve yırtıcılarıydı ve umarız bir daha asla onlar gibi bir şey görmeyeceğiz. Tabii bu durum dünyamızda şu anda korkutucu canlılar olmadığı anlamına gelmiyor. İşte karşınızda Megalodon'dan daha korkunç 20 Mariana Çukuru canavarı. Bloop Deniz Canavarı. Önce size şu soruyu sorayım. Bilinmeyenden daha korkutucu bir şey var mıdır? Bizi rutinlerimize bağlı tutan ve dış dünyayı keşfetmemizi önleyen şeylerden biri de bilinmezlik korkusudur, değil mi? Okyanusların derinliklerinde olan her şeyi bilmiyoruz. Bu yüzden de o derinliklerde yatan şey bize korkutucu geliyor. Bunun en güzel örneklerinden biri bilim insanları tarafından yakalanan gizemli bir sesin ardından pek çok kişi için merak konusu olan Bloop deniz canavarıydı. Bloop 1997 yılında Ulusal Okyanus ve Atmosfer Dairesi tarafından Pasifik Okyanusu'nun ortasında kaydedilen ultra düşük frekanslı bir sestir. Bazıları sesin bilinmeyen bir deniz canlısına ait olduğunu söylerken diğerleri Antarktika'da kopan bir buzdağından kaynaklandığını söylüyor. Bu sesin önemli bir özelliği hem su yüzeyinin üstünde hem de altında kaydedilmiş olmasıdır ki bu da bunun bilinen bir yaratık olmadığını göstermektedir. Zira balina gibi hayvanlar su altında ses çıkarırlar ve yukarıda olmadıkları sürece bu sesler genellikle yüzeyden duyulmaz. Bloop'tan gelen ilk ses 1997 yılında kaydedildi ve sonra 2012'de bir kez daha ortaya çıktı. Aradan 15 yıl geçse de neticede ilk kez duyuldu. Bu da bunun tek seferlik bir olay olmadığını gösteriyor. Peki bu sesi çıkaran şey bir deniz canlısı mı? Birçok insanın çözmek istediği gizem bu. Ama bunu yapmak kolay bir şey değil. Bunun sadece bir buz sahanlığının kırılması ya da benzeri bir şey olduğunu savunan pek çok kişi var. Ancak diğerleri buna o kadar da ikna olmuş değil. Eğer dışarıda bir yerlerde bu sesi çıkaran bir şey varsa ve bu sesi 5000 kilometre uzağa iletebiliyorsa o zaman bu megalodonu bile evcilleştirebilecek bir şeydir. Cthulhu bile olabilir. Durum buysa hepimiz mahvolduk demektir. Derin deniz fener balığı. Konu korkunçluk olduğunda boyut her zaman önemli değildir. Evet, pek çok dev yaratık korkutucudur ancak bazı küçük yaratıklar da her açıdan dehşet vericidir. Örnek vermek gerekirse köpek balığından sadece suda korkarsınız ama arı ve eşek arısı gibi şeylere her zaman dikkat edersiniz. Çünkü sokulmak istemezsiniz. Okyanusun derinliklerinde de spesifik olarak Mariana Çukuru'nda fener balığı olarak bilinen küçük bir yaratık bulunur ve kabuslara konu olacak bir yaratıktır. Öyle ki Disney bu yaratığı Kayıp Balık Nemo'da ana karakteri korkutmak için bile kullanmıştır. Boyut olarak en fazla 18 santim uzunluğundadır ve deniz seviyesinin 2000 metre altında yaşadığı için onu yüzeyde asla göremezsiniz.
Avlanma tarzı göz önüne alındığında bu aslında onun avantajına olan bir şeydir. Okyanusun o kadar derinliklerinde yaşar ki güneş ışığı bile bölgeye ulaşamaz. Buradaki hayvanlar ışıksız hayatta kalmak ya da kendi ışıklarını yaratmak için çeşitli yollar bulmuştur. Derin deniz fener balığının kafasında ampul gibi ışık yayabilen bir çıkıntı vardır. O derinlikteki balıklar ışığı çok sık göremedikleri için doğal olarak ışığa çekilirler. Uzun dişli fener balığı da yaklaştıklarında onları yutuverir. Ancak işin en korkunç kısmı bu değil. Göreceğiniz 100 fener balığından 99'u dişidir. Çünkü dişiler daha büyüktür. Erkekleri küçüktür ve bir dişiyle çiftleşmek istediklerinde onunla kelimenin tam anlamıyla kaynaşırlar. Evet, bu olay okyanustaki herhangi bir köpek balığından bile daha korkutucu. Fırfırlı köpek balığı. Bu listede bir iki köpek balığı olacak elbette. Megalodon zamanında en çok korku yayan şey olsa da bu günümüzün köpek balıklarının da korkunç olmayacağı anlamına gelmez. Fırfırlı köpek balığı tanıdığınız hiçbir köpek balığına benzemez. Yaşayan fosil olarak bilinir çünkü türü milyonlarca yıldır var olmuştur ve pek de evrim geçirememiştir. Bu biraz çelişkili çünkü normal bir türün uzun süre varlığını sürdürmesi için evrimleşeceğini düşünürsünüz. Ancak fırfırlı köpek balığı için durum böyle değildir. Bu nedenle de köpek balığından çok yılan balığına benzerler. Şu kösele gibi vücuduna bakın. Tüm köpek balığı türlerinde olan tepe yüzgeci de yok. Avlanma söz konusu olduğunda bir köpek balığı kadar korkutucudurlar. Aktif avcılardır ve potansiyel bir avın üzerine atılarak oldukça büyük olsa bile bütün olarak yutabilirler. Bu yüzden tüm saldırıyı tek vuruşta bitirmek ister ve avladıklarının listesi uzundur. Fırfırlı köpek balığına dair büyük bir bilinmezlik korkusu vardır. Çünkü o kadar derinde yaşar ki nadiren filme alınır. Bu yüzden de neredeyse hiç incelenemez. Bu nedenle kimse ekolojilerini, nüfuslarını bilmiyor. Belki de böylesi daha iyidir. Azı dişi balığı. Bazen önemli olan canlının büyüklüğü değil, avına sapladığı korkunç dişlerinin büyüklüğüdür. Azı dişi balığını ele alalım. Adını oldukça etkileyici görünen dişlerinden alır ve bu dişler vücut ölçülerine oranlandığında okyanustaki en büyük dişli balık olduğu görülür. Bu aynı zamanda her an her şeyi dişleriyle parçalamaya hazır olduğu anlamına gelir. İşin ironik yanı bu balıklar oldukça küçük balıklardır. Boyları sadece 16 santimetre civarındadır. Bu yüzden insanlar için büyük tehdit oluşturmazlar. Yine de sizi ısırmalarına izin vermemelisiniz. Ayrıca dünyanın her yerinde hem sığ hem de derin sularda yaşayabilmeleri de korkutucu. Duruma bağlı olarak yüzeyin yaklaşık 200 metre altından 5000 metre altına kadar her derinlikte bulunabilirler. Menzil diye buna denir bayanlar baylar.
Dev kalamar. Nesiller boyunca derinlerde insanları ürküten pek çok canavar olmuştur. Dev kalamarın derinlerin en efsanevi yaratıklarından biri olduğunu söyleyebiliriz çünkü bu yaratıklara dair pek çok hikaye vardır. En korkutucu yanları elbette büyüklükleridir. En az 13 metre uzunluğundadırlar. En az diyorum. Çünkü bilim insanlarının ölçebileceği boyut bu. Aslında bundan çok daha uzun olabildiklerini düşünen pek çok kişi var. Derinlerde yaşadıkları için bunu teyit etmek elbette kolay değil. Bulunan bu dev kalamarların birçoğu sahile vurdukları için bulunmuştur. Böyle bir şeyin sahilinize vurduğunu düşünsenize. İnsanlar çok korkmuş olmalı. Avlanma konusunda ne kadar iyi olduklarını duyduğunuzda ise tüyleriniz diken diken olabilir. Dev kalamarlar yüzlerce sivri emiciyle donatılmış iki beslenme dokunacını fırlatarak yaklaşık 10 metre uzaklıktaki avları yakalayabilir. Bu beslenme dokunaçları oldukça uzundur. Çoğu zaman tek başlarına dev kalamarın toplam uzunluğunu ikiye katlarlar. Av dokunaçlara takıldıktan sonra son dinlenme yeri olacak ağza çekilir. Dev kalamara ağzını görecek kadar yaklaşırsanız zaten çoktan ölmüşsünüz demektir. Onlarla ilgili anlatılan efsaneler de bir o kadar korkutucudur. Eskiden denizciler bu dokunaçlı canavarların derinlerden gelip teknelerini batıracağından korkarmış ve Kraken efsanesi buradan doğmuş. Muhtemelen küçük bir tekneyi batırabilirler ancak metalden yapılmış bir tekneyi batırabileceklerini sanmıyorum. Öte yandan Kraken'in var olmadığını da kesin olarak kimse söyleyemez, değil mi? Derin deniz ejder balığı. Şimdi inanılmaz derecede ölümcül ve aynı zamanda inanılmaz derecede büyük olan başka bir yaratık var sırada. Derin deniz ejder balığı. Bir insanın onlara yakından bakıp da kemirilmekten korkmaması imkansızdır. Ejder balığının en korkutucu yanı ağzının yanında bulunan namlu olabilir. Bu namlunun ucu biyolüminans olarak bilinen kimyasal bir ışıkla aydınlanabilir. Bunu ağızlarının hemen önünde sallarlar ve zavallı, masum bir yaratık ışığa yaklaştığı anda yutulur. Tıpkı fener balığı gibi. Yiyeceklerini elde etmek için ışık ve karanlığı kendi faydasına kullanır. Bu oldukça acımasız ve korkutucu bir avlanma tekniğidir. Taş balığı. Bir hayvanın en korkunç yanı ne olabilir? Pek çok kişi için insanı iliklerine kadar ürperten korkutucu bir görünümdür. Öte yandan bazılarının bana kalırsa daha korkunç bir yanları var. Dokunduğunuzda sizi cehennemi yaşatmaları. Okyanusun derinliklerinde birçok zehirli yaratık vardır ancak çok azı taş balığı kadar ölümcüldür. Taş balığı okyanusların en zehirli balığıdır ve birçok insan bu balık tarafından sokulduktan sonra ölmüştür. Abartmıyoruz. Örneğin Avustralya'da her yıl 1000 sokma vakası rapor edilmektedir. Bu tek bir balığın senede neredeyse 1000 kurbanı olabileceği ve bunun için tek yapması gerekenin onları sokmak olduğu anlamına gelir. Hemen panik yapmayın. Taş balığının panzehiri var. Ancak bu yine de onun korkunç bir yaratık olduğu gerçeğini değiştirmiyor.
Şimdi size bir iyi bir de kötü haberim var. İyi haber, taş balığı aktif olarak saldıracak insan aramıyor. Pusuda beklemek metoduyla avlanan bu balıklar avın onlara gelmesini tercih eder. Kötü haberse avlanma metotları sebebiyle kamuflaj konusunda ustalar. Yani taş balığına çok yaklaşmış olsanız bile çok geç olana kadar onu fark edemeyebilirsiniz. Bu nedenle balık tarafından sokulduğunuza emin değilseniz bile sudan çıkıp tedavi olmalısınız. Çünkü vücudunuz acıyla kıvranmaya başladığında sokulduğunuzu anlayacaksınız. Bu balığın zehri o kadar güçlüdür ki kalbinizi durdurabilir. Balon balığında olduğu gibi taş balığını da yemeyi seven bazı uluslar vardır. Zehrini çıkarıp gönül rahatlığıyla pişirip yiyorlar. Bazı insanların cesareti beni hayrete düşürüyor. Derin deniz balta balığı. Bu canlıların çoğunun adında derin deniz olduğunu fark etmişsinizdir ama bu balıklardan bazıları geniş bir menzile sahiptir. Bu yüzden bu isim bazen yanlış olabilir. Her halükarda bu balık ışığı kullanma şeklinden dolayı ürkütücü bir balıktır. Hayır, ışığı balıkları kendisine çekmek ve yemek için kullanmıyor. Aslında tam tersi. Karşı aydınlatma denilen bir becerisi var. Organları onu avcıların gözlerinden korumak için bir ışık yayar. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Biri üzerinize yüzüyor ama sanki size değil de gökyüzüne bakıyormuş gibi oluyor. Çünkü içinizde öyle bir ışık yayma gücü var. Onların gözünde görünmez oluyorsunuz. Balta balığının yaptığı işte tam olarak böyle bir şey. Bu kadar faydalı bir beceriyi nereden öğrenmiştir dersiniz? Atlantik kurt balığı. Atlantik kurt balığı özel bir balıktır çünkü adını kurtlardan alır ve kurtlar muhteşem hayvanlardır. İnsanlar bu su canlısının dişlerine bakmış ve kurt dişlerine benzetmiş. Böylece kurt balığı adını almış. Biraz vahşi görünümlerine ve büyük dişlerine rağmen saldırgan değildirler. Deniz kestaneleri, yengeçler, yumuşakçalar ve büyük salyangozlar gibi yavaş hareket eden veya hareketsiz avlarla beslenirler. Peki bu balığı korkutucu yapan nedir? Suda hayatta kalma becerisi. Kurt balığı o kadar uyumludur ki 0 derecede bile hayatta kalabilir. Kanında gerçek anlamda antifriz vardır. Bu da soğukta hayatta kalmasını sağlar. Aslında bu yeteneğe sahip birçok balık türü var. Bu da bize evrimin bir balığın anında öleceğini düşündüğümüz bir bölgede bile hayatta kalmasına nasıl yardımcı olabileceğini gösteriyor. Barreleye balığı. Daha önce de belirttiğim gibi bir balığı bu listeye sokabilecek birçok farklı korkunçluk çeşidi var. Barreleye balığının da evrimsel adaptasyonu onu tartışmasız tüm balıklardan daha garip kılıyor. Neden mi? Kafalarına bakarsanız hemen anlarsınız. Kafalarının üst kısmı şeffaftır ve gözleri neredeyse her zaman yukarı bakar. Böylece avlarının ve avcılarının gölgelerini görüp buna göre tepki verebilirler. Ayrıca gözlerini ileri doğru da hareket ettirebiliyor. Bu da onu daha da korkunç kılıyor.
Goblin köpek balığı. Şimdi köpek balıklarına geri dönelim ve dünyadaki en korkunç şeylerden birine bakalım. Evet, bu listedeki pek çok yaratık için bu söylenebilir ama söz konusu goblin köpek balığıysa güvenin bana. Bu şanı sonuna kadar hak ediyor. Özellikle görünüşüne bir bakın. Bulaşmak isteyeceğiniz bir yaratığa benziyor mu? İkinci olarak oldukça uzun boylu bir köpek balığıdır. 3 ila 4 metre uzunluğunda olabilir. Bu da derinliklerde karşılaşmanız durumunda sizi yutabileceği anlamına gelir. Zaman zaman Mariana Çukuru'nda yaşasalar da deniz seviyesinin 100 metre kadar altında da görülmüşlerdir. Bu yüzden çok dikkatli olmalısınız. Neden Megalodon'dan bile daha korkunç olacağına gelecek olursak beslenme alışkanlıklarından bahsetmemiz gerekir. Yemek istediği bir av bulduğunda gidip avını ısırmaz. Hayır, bu onun için fazla sıradan olurdu. Bunun yerine ağzını vücudunun ötesine uzatır ve avını bu şekilde yakalar. Evet, tıpkı bir xenomorf gibi. Bunun ne kadar ürkütücü olduğunu hayal etmişsinizdir. Sadece bu taktik bile insana başka hangi yaratıkların bu tür canavarca yeteneklere sahip olduğunu merak ettiriyor. Çünkü Megalodon'un bile böyle bir özelliği yoktu. Önüne çıkan her şeyi yiyip geçiyordu. Bir lokma yemek yemek için uzaylı gibi davranmak zorundaysanız ucube bir yaratıksınız demektir. Kabus gibi. Gulper yılan balığı. Gulper yılan balığını ilk gördüğünüzde o kadar da etkilenmeyebilirsiniz. Diğer yılan balıklarına benzer. En fazla 1 metre uzunluğundadır ve görünürde onu su dünyasının geri kalanından ayıran herhangi bir özelliği yoktur. Gel gelelim ağzına baktığınızda sıradan bir yaratık olmadığını hemen fark edersiniz. Çünkü beslenmek için ağzını aklınızı başınıza alacak bir genişlikte açmaktan çekinmezler. Bu görüntülerde gulper yılan balığını iş başında görebilirsiniz. Yemek yerken neredeyse bir balon gibi görünüyor. Bu ekstra boyut için ağzını suyla doldurur. Daha sonra avını bütün olarak yutar. Yani bir bakıma pelikanlara benzer. Garip, uzun ve siyah bir derin deniz pelikanına. Vampir kalamar. Bu listeye sadece dev kalamarların gireceğini düşündüyseniz yanılmışsınız demektir. Çünkü şimdi size derinliklerde dolaşan kanınızı emebilecek korkunç bir kalamar göstereceğim. Yok, tabii ki kanınızı ememez ama emebilse çok korkunç olurdu. Ona vampir kalamar denmesinin ve korkutucu olmasının asıl nedeni, dışarıdan baktığınızda dokunaçlarının etrafında kendine özgü bir derisi olan basit bir kalamar gibi görünmesidir. Oysa alt kısmının iç tarafına baktığınızda bu dokunaçların avını yakalamak için kullandığı dikenlerle kaplı olduğunu fark edersiniz. Dışı sevimli, içi ölümcül. Tam bir avcı numarası. Alaycı saçakbaş. Derinlerdeyken bir yırtıcının üzerinize geldiğini fark ettiğinizde hayatınızı kurtarmak için sadece birkaç seçeneğiniz vardır. Ya saldırır ve onu yenmeyi umarsınız ya da kaçar ve kurtulmayı umarsınız. Ya da gözünüzü korkutur ve gerçekte olduğunuzdan çok daha tehlikeli olduğunuzu düşünmelerini sağlarsınız. Son seçenek alaycı saçakbaşın alameti farikasıdır. Bu balık uzaktan gördüğünüzde küçük görünen ancak saldırganlaştığında ağzını açıp boynuna genişleterek daha büyük bir görünüme sahip olmaya çalışan bir yaratıktır.
İki saçak başlı bölge savaşı yaptığında şişmiş ağızlarını birbirlerine bastırarak kavga eder. Biri diğerinin kafasını ısırmayı başarana kadar birbirlerine baskı yaparlar. İlginç bir problem çözme yöntemi. Aslan yelesi deniz anası. Aslında şu ana kadar bir deniz anasından bahsetmemiş olmam biraz şaşırtıcı çünkü okyanusta sadece iğneleri nedeniyle Megalodon'dan daha korkunç olma ünvanını alabilecek pek çok deniz anası var. Söz konusu aslan yeleli deniz anası olduğunda iğnesinden çok daha fazla endişe duymanızı gerektirecek şeyler vardır. Bu deniz anasının uzunluğu 40 metrenin üzerindedir ve bunu sadece dokunaçları açısından söylüyorum. Ölçümün geri kalanına gövdeyi de dahil ederseniz ne kadar büyük olduğunu anlarsınız. Yani gövdesi çok uzakta olsa bile suda yüzerken dokunaçlarına denk gelebilirsiniz. Hatta siz ona değene kadar sizin alanında olduğunuzu fark etmez bile. Endişelenmeyin, bu deniz anası tarafından sokulsanız bile muhtemelen ölmezsiniz. Ama canınız çok yanar. Dokunaçlarının güçlü iğnesini kullanan aslan yeleli deniz anası beslenmesini sağlamak için küçük balıkları, küçük kabukluları ve hatta diğer deniz analarını yakalar. İşte size başka bir korkutucu gerçek. Aslan yeleli deniz anasının dokunaçları vücuttan ayrıldıktan sonra veya deniz anası öldüğünde bile sizi sokmaya devam edebilir. Tek bir aslan yelesi deniz anasının vücudu ölse bile günde 50 kişiyi sokabileceği söyleniyor. İstemeden de olsa sizi sokabilir yani. Başsız tavuk canavarı. Burada yapabileceğim çok fazla şaka var ama yapmayacağım. Başsız tavuk canavarı derin denizlerde yüzen bir deniz hıyarıdır. Başı kesilmiş bir tavuğa benzediği için bu adı almıştır. Bu şeye baktığınızda dolaşan bir et parçasına baktığınızı düşünebilirsiniz. Ama hayır. Aslında iyi kötü yaşayan bir şey. Onunla ilgili başka bir tuhaf bilgi daha. Hiç kemiği yok. Ama kasları var ve kendini hayatta tutacak fonksiyonları için bunları kullanıyor. Bazen insanlar bazı canlıların neden var olduğunu sorguluyor, değil mi? Dev kürek balığı. Bu listede insanların zaman içinde gerçek olduğunu öğrendikleri bazı efsanevi yaratıklar olduğundan bahsetmiştim. İnsanların bir yaratık görüp bu gerçek değil diye düşündükleri birçok durum vardır. Dev kürek balığının hikayesi de biraz öyledir. İlk kıyıya vurup da bilim adamlarına gösterildiklerinde bilim adamları gördükleri şeyin sahte olduğunu düşünmüştür. Dev kürek balığının ortalama olarak yaklaşık 3 metre uzunluğunda olduğu tespit edilmiştir. Bununla birlikte şimdiye kadar yakalanan ve ölçülen en büyük örneği yaklaşık 12 metreden uzundur. Ki bu oldukça büyük bir farktır. Kemikli balıkların en büyüğüdür. Ne yazık ki kendini çok sık göstermez ve deniz seviyesinin 1000 metre altında yaşamayı sever. Bu yüzden insanlar onları pek göremezler. Bu da hakkında fazla bir şey bilmediğimiz anlamına gelir. Yaşam döngüsü, suda nasıl yaşadığı gibi konularda fazla bilgimiz yok. Bu canlılar hakkında ancak sahile vurduklarında daha fazla bilgi sahibi oluyoruz çünkü ancak o zaman inceleyebiliyoruz. Yine de bilim insanları bu canlıları araştırmayı seviyorlar. Hatta bazı yavruları laboratuvarda incelediler. Haklarında çok az şey bilindiği için nesillerinin tehlike altında olup olmadığını bile bilmiyoruz.
Güneş balığı. Güneş balığı birçok dalgıcın yakından ve kişisel olarak görüp de gerçek bir yaratık olduğunu anlayınca hayrete düştüğü bir yaratıktır. Örneğin hem devasa hem de inanılmaz derecede ince bir balıktır. Yaklaşık 3 metre uzunluğunda ve 2000 kilogramın üzerinde bir ağırlığa sahiptir. Bu ağırlığına rağmen yavru gibi görünmesini sağlayan küçük göz bebekleri ve ağzı vardır. Sularda makul bir hızla seyahat ettiği bilinir ve yolcu almaktan korkmaz. Yolcudan kastım elbette parazitler. Japon örümcek yengeci. Yengeç, geleneksel anlamda korkutucu olarak tanımlayabileceğimiz bir yaratık değildir. Evet, kıskaçlarıyla sizi kavradığında ve parmağınızı koparmakla tehdit ettiğinde korkutucu olabilir. Ancak genellikle tadını sevdiğimiz bir deniz ürünü olarak düşünürüz onu. Bu canlının kabus versiyonunu görmek isterseniz Japon örümcek yengecine bakmanız yeterlidir. Bu yengeç diğer yengeçlerin çoğundan açık ara farkla daha büyüktür. O kadar büyük ki bir ön pençesinin ucundan diğerine ölçüldüğünde boyu 4 metreyi bulabilir. Bu diğer tüm yengeçleri birçok açıdan cüce bırakır. Japon kıyılarında bu yengeci yakalayan ilk insan boyutları karşısında o kadar şaşırmıştır ki ona Crabzilla adını vermiştir. Evet, bu yaratıklar 550 metrenin altına inmedikleri için Mariana Çukuru'nda bulunamazlar. Ancak su yüzeyinin hemen yakınında olabilirler. Bu yüzden Japonya'da düzenli olarak görülürler. Elbette geleneksel anlamda Megalodon kadar korkunç olmayabilir. Ancak insan bir yengecin sıkça gördüğümüz küçük versiyonundan nasıl olup da Japonya gibi bir yerde bu kadar devasa hale geldiğini sorgulamadan edemiyor. Müren balıkları. İnsanlar yılan balığını düşündüklerinde Amazon'da yaşayan elektrikli türünü düşünme eğilimindedirler ancak müren balığını tanıyanlar herhangi bir süper güç olmadan da aynı derecede korkutucu ve ölümcül olabileceğini bilirler. Örneğin genellikle deniz yılanlarıyla karşılaştırılmalarına neden olacak çeşitli renklerde olabilirler. Sahip oldukları bir diğer özellik de görme yetilerinin zayıf olmasıdır ancak güçlü koku alma duyuları bunu öyle bir telafi eder ki avlarını saklandıktan sonra bile sadece kokusundan bulabilirler. Yani bu yılan balığı kokunuzu alıp peşinize düşerse kaçamazsınız. Avlanma yöntemleri sadece koklayıp bulmakla da sınırlı değildir. Yalnız yaşayan canlılar olmalarına rağmen genellikle orfoz balıklarıyla birlikte avlanırlar. Araştırmacılar avlanma stratejilerinde tam olarak nasıl işbirliği yaptıklarından veya iletişim kurduklarından emin olmasalar da birbirlerine başlarını sallayarak başladıkları bilinmektedir. Kurbanlarının etrafını sarmak için farklı balıklarla birlikte çalışırlar. Bu tür bir ekip çalışması hayvanlar aleminde nadirdir. Megalodon'un gruplar halinde avlanabildiğini, hatta belki de dev kalamarla birlikte avlanabildiğini hayal edebiliyor musunuz? Hiçbir şey onları durduramazdı. Bu yüzden bu özelliğin ender olmasına sevindim.
Mariana Çukuru'nda bulunan ve Megalodon'dan daha korkunç olabilecek deniz yaratıkları bunlardı. Bu yaratıkların antik köpek balığı kadar korkutucu olduğuna katılıyor musunuz? Sizce en korkuncu hangisi? Ya da belki de bu listede olmayıp da Megalodon'la boy ölçüşebilecek başka bir su canlısı biliyor musunuz? Aşağıdaki yorumlarda bizimle paylaşın. Şu anda ekranda görünen diğer harika videolara da göz atmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.